Mahallesi Sarıgül Sokak üzeri gördüğünüz evet. yerde e, yaklaşık 5 kilometre ileride e, Bursa e, Havaalanı bulunmaktaydı. Planol uçakların eğitim alanlarının iniş kalkış yaptığı havaalanı bulunmaktaydı. Ve uçaklar da sürekli eğitim bu bölge üzerinde yaparken e, az önce yaklaşık yarım saat önce kontrolden çıkan uçak ilk olarak bir bilinan çatısına çarptı ve daha sonrasında yere çekildi. Şu anda tamam, ilk elimizde ulaşan bilgilerde. Eğitim bu aşamalar iki kişinin hayatını kaybettiği bilgisi net olarak elimize ulaştı. İki kişinin eğitim uçağı içerisinde olan iki, buçağı, iki, kişinin iki kişinin yere çok da yanarak hayatını kaybettiği bilgisi elimize ulaştı. Tabii şu anda olay çok sıcak bölgede çok sayıda polis, itfaiye ve sağlık ekibi şeklinde afat arama kurtarma ekipleri bölgeyi sevgilerde patlama yaklaşık 5 kilometre, yaklaşık beş kilometre civardan Duyumlu ve yoğun bir otomanda güçsel, her noktasından gözüktü. Ve işte o dumanların yükselerek e, gökyüzüne ulaştığı noktadayız. Bağlarbaşı Sarıgül sokaktayız. Ve şu anda kameraman arkadaşım Ali Komur da size e, yere düştü.